İzzet Günay'ın Türkan Şoray'a dediği gibi.
Çok eskiden rastlaşacaktık.
Çok eskiden rastlaşacaktık. Seni çok önceden görseydim bırakmazdım kimseye. Benimdin sen. Bu kadar keskin olmazdı uçurumlar. Öyle çıkmaz sokaklara dönmezdi yollarımız. Daha ilk görüşte tanırdı birbirini ruhlar. Fırtınası Poyraz'ın, limanı Ayşegül'ün. Biz zamana rağmen zamana karşı. Birbirimize koştukça dünya döndü sırtını. Tutunamayanlar gibi savrulup durduk. Oysa ne çok sözümüz vardı, ne çok hayalimiz. Şimdi hepsi kırık bir plağın.